Şara bir söyleşi verdi. İsrail'e karşı gerçekten şaşırtıcı bir açıklık göstermiş bu söyleşide. Ortak çıkarlara dayalı yeni bir bölgesel güvenlik düzeni modelinden bahsediyor. Kendi de diyor, açık konuşmak istiyorum diyor. Hiçbir ulus gökleri korkuyla doluyken refaha ulaşamaz. Gerçek şu ki ortak düşmanlarımız var diyor ve bölgesel güvenlikte önemli bir rol oynayabiliriz diyor. İsrail'e diyor bunu. İsrail ve Suriye'nin 1974 öncesi haline gelmesini söylüyor. Yani Yom Kipur Savaşı'nın öncesi durumuna gelmesini söylüyor. Hatta yani Dürziler ile ilgili olarak bunlar bizim vatandaşlarımızdır, piyon değillerdir vesaire vesaire. Yani yine burada İsrail'e büyük bir selam var. Tarihten bahsediyor, sadık olmalarından, yasalara ne kadar uyduklarından bahsediyor. Yani rüzgar çok değişmiş durumda. Şimdi ortak bir arkadaşımız, programı izleyen Tom Barrack'ın kulaklarını çok çınlattık. Tweetini attı. O da görüşmeden bahsediyor. Bugün Netanyahu ile görüşmüşler. Suriye'yi konuştuk diyor. Tercüme etmeye çalışacağım. Hiçbir ülke diyor Suriye'de üçüncü taraf olarak ulus devlet ve ulus olmayan devlet tarafından bir platform olarak kullanılamaz ve Suriye'yi tehdit edemez diyor. Yani İsrail de buna dahil diyor. Şimdi <laughs> yani program yaparken canlı yayında bile çok önemli gelişmeler oluyor. Yani belli ki senin dediğin gibi, hani dedin ya, yani SDG'ye dokunmayacaksanız derse Amerika, SDG'ye dokunmayacaklar. Belli ki HTŞ'de deniyor ki İsrail'le ilişkilerini düzelt. Yani bu işi hali yoluna koymadan sana burada hayat yok.